Size bir hikaye anlatma vakti. Sizden çok da büyük olmayan genç bir aslanın hikayesi.
Nasıl yani, anlamadım. Biz bu hikayede yok muyuz?
Hepimizin olduğu bir sürü hikaye var. Onlardan birini anlat.
Birer efsaneye dönüşmeden çok önce Mufasa ve sonradan Scar olarak tanıyacağımız genç prens kardeş oldu.
Merhaba, senin adın ne?
Mufasa.
Sana beni bekle demiştim.
Onu burada bırakamayız.
Kurallar böyle Taka. Kral bir evsizi asla kabul etmez.
Ben evsiz değilim ki. Sadece kayboldum.
Disney'den.
Biz dışarıdan gelenleri aramıza almayız. Geleceğin kralı Taka'dır. Soyumuzu korumak zorundayız.
Ama baba onun hayatını kurtardı. Bir sırrım var Mufasa. Hep kardeşim olsun istedim. Kardeşim olsun istedim. Kardeşim olsun istedim.
Akademi ödüllü Barry Jenkins'ten.
Bazen bir koku alıyorum. Rüzgarla gelen belli belirsiz bir şey. Evim gibi kokuyor. Sonra gidiyor.
Taka ile sen birbirinizin evisiniz. Şimdi ikiniz de gidin bakalım. Yaşam döngüsünde yerinizi bulun.
Döngü bozuldu. Sadece bir aslan kral olacak.
Mufasa koş!
Bu Aralık'ta.
Biz birlikte savaşmalıyız.
Bir yetimin
Savaşırsak ölürüz. Şunu söylemiş olayım, ben böyle bir şeyi kabul etmedim.
Kral oluşunun
Ben seni korumak için buradayım kardeşim.
Efsanevi hikayesini deneyimleyin.
Mufasa! Hiç mantıklı bir şey değilmiş. <laughs> Hayattayız. Başardım. Bizi kurtardım.
Ne diyordun?
Disney'den Mufasa Aslan Kral. Lin-Manuel Miranda'nın orijinal müziğiyle 20 Aralık'ta sinemalarda.